Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin aleyhisselam müezzini, Eshab-ı kiramın meşhurlarından ve ilk Müslüman olanlardandır. İsmi Bilal bin Rebah Habeşi, künyesi Ebu Abdullah'tır. Habeşistanlı bir aileye mensup olup, babasının ismi Rebah, annesinin ismi Hamame'dir. Mekke-i Mükerreme'de Beni Cumha kabilesine intisap etmişlerdir. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri miladi 581 senesinde Mekke-i Mükerreme'de doğdu. 20 miladi 641'de Şam'da vefat etti. Kabri Şam'da Babüssagîr'dedir. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri ilk iman edenlerden olup, müşriklere karşı Müslüman olduğunu açıkça bildiren 7 sahabiden biridir. Müslüman olmadan önce Mekke-i Mükerreme'de müşriklerin ileri gelenlerinden Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. O zaman her yerde olduğu gibi Arabistan'da da korkunç bir cehalet devri yaşanıyordu. İçki, kumar, zina, hırsızlık, zayıfları ezmek gibi zulüm ve ahlaksızlık namına ne varsa işleniyordu. Zorbalık, güçlülerin zayıflara karşı başvurduğu bir tahakküm vasıtası olmuştu. Güçlülerin köle olarak kullandıkları nice zayıf ve garip kimselerden biri de Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleriydi. Annesi de köle yapılmıştı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin diğer kölelerden çok farklı bir hali vardı. Son derece mert ve dürüst idi. Kölesi olduğu Ümeyye bin Halef'in mallarını satmak üzere onun temsilcisi olarak kervanlara katılır, bol kazanç getirirdi. Diğer bir vasfı da sesinin çok güzel olmasıydı. Sahibi Ümeyye bin Halef, onu sesinin şaşırtacak derecede güzel olması sebebiyle düğün ve şenliklerde bulundururdu. Bundan dolayı şenlik ve şölenlerde aranan kimse olmuştu. Ticaret için uzun yollar kat ederken yorgunluktan ve sıcaktan yürüyemez hale gelen kervan, onun nameleriyle canlanır, develer onun sesini işitince coşup çatlarcasına yol alırdı. Ümeyye bin Halef bütün bu vasıflarıyla Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerine diğer kölelerden farklı muamele yapardı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretleri yine bir kervanla Ümeyye bin Halef'in mallarını satmak üzere Şam'a gitmişti. Bu kervanda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da vardı. Bu ticaret seferi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile Bilal-i Habeşi arasında dostluk kurulmasına sebep oldu. Bu sırada Mekkelilerin tek geçim vasıtası ticaretti. Diğer taraftan cahiliye devrini yaşamakta olan Araplar vahşette ve zulümde o dereceye varmıştı ki küçük kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlar ve en ufak bir vicdan azabı çekmiyorlardı.
Birçok batıl inançlarının yanında kız çocuklarına sahip olmayı da bir yüz karası sayıyorlardı. İnsanların böylesine bunaldığı, çaresiz kaldığı bu sıralarda artık İslam güneşinin doğmasına ve alemi aydınlatmasına çok az bir zaman, hatta sayılı günler kalmıştı. Bunun ilk işaretlerinden biri de Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh, Hazreti Bilal-i Habeşi ile ticarete çıkışlarında belirmişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Şam'da bulunduğu sırada bir rüya görmüştü. Bu rüyasını tabir ettirmek üzere bir rahibe gitti. Giderken yanında Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerini de götürmüştü. Rahibin yanına vardıklarında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh rüyasını anlattı. Rahip, Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh, senin rüyan sadık bir rüyadır. Bir peygamber gönderilecek, sen onun hayatında yardımcısı, vefatından sonra da halifesi olacaksın dedi. Bilal-i Habeşi, rahibin sözlerini ibret ve hayretle dinledikten sonra, putlar mı gönderecek dedi. Rahip, hayır, semavatı, arzı ve her şeyi yaratan Allah gönderecektir. O peygamber, eşi ve benzeri olmayan Allah'a ibadet etmeyi ve putların kırılmasını emredecek dedi. Bilal-i Habeşi derin derin düşündükten sonra putların kırılacağı gün diye mırıldandı. Rahip, evet onların hepsini kıracak dedi. Bu kervan Şam'dan Mekke-i Mükerreme'ye döndüğünde artık İslam'ın nuru alemi aydınlatmıştı. İnsanlar birer ikişer Müslüman oluyordu. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretleri bir gece yarısından sonra kaldığı evin kapısının yavaş yavaş çalındığını ve Bilal, Bilal diye fısıldayan bir ses duydu. Gecenin bu saatinde nedir bu ses diye doğruldu. Yine Bilal, Bilal diye fısıldayan sesi işitti. Karanlıkta ürpererek sesin geldiği yere yaklaştı. Kimsin dedi. Ben Ebu Bekir deyince, bu saatte ne istiyorsun? Ne söyleyeceksen sabah söyleyemez miydin dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, hayır ya Bilal, söyleyeceğimi sahibinin yanında sana açamam dedi. Bilal-i Habeşi nedir öyleyse o haber dedi. Bu ümmetin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bilal-i Habeşi bu ümmetin peygamberi mi diye tekrar edince, evet ya Bilal dedi. Kimdir o deyince, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Muhammed bin Abdullah'tır dedi. Bilal-i Habeşi nasıl bildin dedi. Hazreti Ebu Bekir o peygamber olduğunu söylüyor ve gizlice insanları Allahü Teala'ya iman etmeye çağırıyor. Ben kendisine ya Ebel Kasım bir haber duydum dedim.
Ne duydun dedi. Ben de insanları Allahü Teala'ya iman etmeye davet ettiğini ve onun Resulü olduğunu söylediğini duydum deyince, evet ya Ebu Bekir, Rabbim beni insanlara müjdeleyici ve korkutucu olarak Hazreti İbrahim'i gönderdiği gibi beni de bütün insanlara peygamber olarak gönderdi dedi. Ben de sen yüksek bir ahlaka sahipsin, yalan söylemezsin dedim. Elini uzattı, ben de elini tuttum, ona tabi olup Müslüman oldum. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri hemen mi kabul ettin yoksa bunda bir menfaat mi bekliyor dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, hayır ya Bilal, onun mala mülke ihtiyacı yok. O Hatice'nin radıyallahu anha ticaret kervanını yönetiyor ve kazancı yerinde dedi. Bilal-i Habeşi o neye davet ediyor deyince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o her şeyin yaratıcısı olan Allah'a ibadet etmeye davet ediyor. Onun davet ettiği dinde üstünlük ancak iman ve kulluk iledir dedi. Bilal-i Habeşi başını eğip bir müddet sessizce bekledi. Sonra da Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh bildirdiği gibi kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri Müslüman olduktan sonra hayatında bambaşka bir safha başladı. Artık o hak ile batıl arasında vuku bulmak üzere olan çetin bir mücadelenin azimli bir kahramanı, yalnız bir mücahidi olmuştu. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin sahibi Ümeyye bin Halef, onun Müslüman olduğunu öğrenir öğrenmez büyük bir dehşete kapılıp ne yapacağını şaşırmıştı. Onu dininden döndürmek için en ağır işkenceleri yapmaya başladı. Yoruluncaya kadar döverdi. Öğle vaktinde Arabistan'ın yakıcı sıcağı altında elbiselerini soyup bazen yüzüstü, bazen sırtüstü sıcak kumlara yatırır, üzerine ağır taşlar kordu. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin vücudu sıcak kumlardan yanar, ağır taş altında nefesi kesilirdi. Görenler onun bu acıklı halinden ürperirdi. Fakat Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri bütün ağır işkencelerin altında hep bir şey fısıldardı. Ehadün, ehadün, Allah birdir, Allah birdir derdi. Bütün bu işkencelerle hıncını alamayan Ümeyye bin Halef, onu böylece bitap, halsiz düşürdükten sonra da boynuna bir ip takıp çocukların eline verirdi. Çocuklar Mekke sokaklarında dolaştırırdı. Müşrikler onunla alay ederlerdi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri garip ve kimsesiz olduğu için diğer müşriklerden de işkence görürdü. Ona ağır işkence yapanlardan biri de Ebu Cehil'dir.
Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri onun ağır işkenceleri karşısında da Allah birdir, Allah birdir diyerek dinindeki sebatını gösterirdi. Ümeyye bin Halef yine bir gün Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerine işkence yapmak için dışarı çıkarmıştı. Üzerindeki elbiselerini çıkarıp sadece bir donla yakıcı sıcakta kızgın kumlar üzerine yatırıp üzerine taşlar yığmıştı. Müşrikler toplanıp ağır işkenceler yapıyorlardı. Ya dininden dönersin veya seni öldüreceğiz diyorlardı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri bu tahammülü zor işkenceler altında Allah birdir, Allah birdir diyordu. Bu sırada sevgili Peygamberimiz aleyhisselam oradan geçiyordu. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin halini görerek üzüldü. Allahü Teala'nın ismini söylemek seni kurtarır buyurdu. Evine döndükten biraz sonra da Hazreti Ebubekir yanına geldi. Peygamberimiz aleyhisselam Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin çektiği işkenceyi Hazreti Ebubekir'e söyleyip çok üzüldüm buyurdu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hemen Bilal-i Habeşi'ye işkence yapılan yere gitti. Müşriklere Bilal'e böyle yapmakla elinize ne geçer? Bunu bana satınız dedi. Dünya dolusu altın versen satmayız. Fakat senin kölen Amir'le değiştiririz dediler. Hazreti Ebubekir'in kölesi Amir, onun ticaret işlerini yapardı, çok para kazanırdı. Yanında şahsi malından başka 10.000 altını vardı. Hazreti Ebubekir'in önemli bir yardımcısı olup her işini yürütürdü. Fakat kafirdi, iman etmiyordu. Hazreti Ebubekir Amir'i bütün malı ve paralarıyla Bilal için size verdim buyurdu. Ümeyye bin Halef ve diğer müşrikler çok sevinip Ebubekir'i aldattık dediler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hemen Bilal-i Habeşi Hazretlerinin üzerine koydukları ağır taşları üzerinden alıp ayağa kaldırdı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri ağır işkenceler sebebiyle çok halsizleşmişti. Elinden tutup doğruca sevgili Peygamberimizin aleyhisselam huzuruna getirdi. Ya Resulallah, Bilal'i bugün Allah rızası için azat ettim dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevindi. Hazreti Ebu Bekre radıyallahu anh çok dua buyurdu. O sırada Cebrail aleyhisselam gelip Velleyl suresinin 17. ayetini getirdi. O sırada nazil olan bu ayeti kerimede Allahü Teala Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh cehennemden uzak olduğunu müjdeledi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh azat edildikten sonra hicrete kadar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanından ayrılmadı.
Medine-i Münevvere'ye hicret edince bir müddet Sa'd bin Haysume'nin evinde misafir oldu. Mekke'den Medine'ye hicret eden Eshab-ı Kiram'la, yani muhacirlerle Medine'de bulunan Eshab-ı Kiram, yani Ensar arasında kardeşlik kurulmuştu. Mallarını, servetlerini paylaşmak ve her hususta yardımlaşmak üzere kurulan İslam kardeşliğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerini de Ensardan Ebu Rüveyda Abdullah bin Abdurrahman'la kardeş yaptı. Bu kardeşlik ömürleri boyunca büyük bir fedakarlık ve sadakatle devam etmiştir. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerinin evlenmesi de hicretten sonra olmuştur. Hicretten sonra da İslamiyet yeni hadiselerle her gün biraz daha yayılıyor, küfür karanlıkları günden güne siliniyordu. Bilal-i Habeşi Hazretleri de diğer Müslümanlar gibi mühim hizmetler yapıyordu. En mühim hizmetlerinden biri Peygamber Efendimiz'e müezzinlik yapması olmuştur. Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem ayrılmaz, yolculuklarda da bu hizmeti yapardı. Peygamberimiz aleyhisselam için lazım olan şeyleri dışarıdan alıp getirirdi. Gerektiğinde bu işleri görmek için borç alır, sonra da öderdi. Hane-i Saadet'in işlerini görür, ihtiyaçlarını giderirdi. Medine-i Münevvere'ye hicret yapıldıktan bir müddet sonra Mescid-i Nebi yapıldı. Peygamberimiz aleyhisselam Eshab-ı kirama 5 vakit namazı cemaatle bu mescitte kıldırıyordu. Namaz vakti gelince Es-salatu camia denilerek namaz vaktinin girdiği bildiriliyordu. Daha sonra Peygamberimiz aleyhisselam Eshab-ı kiramla aleyhimürridvan istişare edip namaz vaktinin bildirilmesi için bir alamet tespitini arzu buyurdu. Bir kısmı çan, bir kısmı boru çalalım, bir kısmı da ateş yakıp yukarı kaldıralım dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çanın Hristiyanlara, borunun Yahudilere, ateşin Mecusilere mahsus olduğunu söyleyerek bunları kabul etmedi. Abdullah bin Zeyd bin Salebe ve Hazreti Ömer radıyallahu anhüm ecmain rüyada ezan okunmasını görüp söylediler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu beğenip namaz vakitlerinde ezan okunmasını emir buyurdu. Bilal-i Habeşi Hazretlerini çağırdı. Ezanın ona öğretilmesi ve onun okumasını emretti. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri yüksek bir yere çıkıp 5 vakit namaz için ezan okumaya başladı. Ve böylece ezan okumak sünnet oldu. İslam'da ilk ezan okuyan odur.
Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri bir gün sabah namazı vaktinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapısı önünde "Es-salatu hayrun minen nevm" diye iki defa seslenmişti. Bunu Peygamber Efendimiz aleyhisselam beğendi. Bilal, bu ne güzel söz. Sabah ezanını okurken bunu da söyle buyurdular. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerinin sesi gür, çok güzel ve pek tesirliydi. O ezan okumaya başlayınca herkes büyük bir aşk ve vecd içinde dinler, kendinden geçerdi. Ezan okurken herkesi ağlatırdı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatına kadar müezzinlik yapmıştır. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretleri Medine'de bulunmadığı zaman Ebu Mahzure radıyallahu anh, o da bulunmazsa Abdullah bin Ümmi Mektum radıyallahu anh müezzinlik yapardı. Bilal-i Habeşi Hazretlerinin müezzinlikten başka bir vazifesi daha vardı. O da bayram namazlarında anaze denilen mızrağı taşırdı. Bu asayı Peygamberimiz aleyhisselam namaza veya duaya durunca önüne dikerdi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Peygamberimizin aleyhisselam yaptığı bütün savaşlara katılıp cihad etmiştir. Bedir Savaşı'nda daha önce kendisine Müslüman olduğu için işkence yapan Ümeyye bin Halef'in üzerine hücum etmiş, onun öldürülmesini sağlamıştır. Diğer savaşlarda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunmuştur. Mekke'nin fethedildiği günde Peygamberimiz aleyhisselam has müezzini Bilal-i Habeşi Hazretlerini yanında bulundurmuştur. Mekke-i Mükerreme fethedilip Kabe putlardan temizlenince Peygamberimiz aleyhisselam Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Hazretlerine Kabe'de ilk ezanı okutturdu. Onun tatlı ve gür sesiyle tevhid sedaları dalga dalga Mekke semalarında yayıldı. Bunu işiten eshab-ı kiram artık küfrün ortadan kaldırıldığını, hakkın gelip batılın silindiğini görerek sevinç gözyaşları döktüler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Bilal-i Habeşi Hazretleri ayrılık acısına tahammül edemez olmuş, artık bir daha ezan okumamıştır. Resulullah'a aleyhisselam olan muhabbetiyle her gün yanıp tutuşuyor, gözyaşı döküyordu. Sonra da Medine'de kalmaya tahammül edemediği için Şam'a gitmeye karar verdi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kalmasını arzu edince, "Ya Ebu Bekir, sen beni azat etmemiş miydin?
Eğer kendin için azat etmişsen kalayım, Allah için azat etmişsen müsaade et, gideyim dedi. Hazreti Ebubekir, istediğin yere gidebilirsin diyerek müsaade etti. Böylece Şam'a gidip oraya yerleşti. Hazreti Ebubekir devrinde orada yapılan savaşlara katılıp cihad etti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın vefatından sonra da Şam'da kalıp, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Şam taraflarında yaptığı savaşlara katıldı. Hicretin 16. senesinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ordusuyla Şam'a gelmişti. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretleri de orduya katılıp Kudüs'e gitmişti. Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri ezan okumayan Bilal-i Habeşi hazretlerine ezan okumasını rica etti. Hazreti Ömer'in ısrarına dayanamayıp ezan okumaya başladı. O ezan okumaya başlar başlamaz Hazreti Ömer ve orada bulunan eshab-ı kiram radıyallahu anhüm ecmain, Peygamberimiz aleyhisselamın zamanını hatırladılar. Hepsi kendinden geçmiş, gözyaşı döküp ağlamışlardır. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Şam'da bir müddet kaldıktan sonra bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz'i görmüştü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Beni ziyaret etmeyecek misin ya Bilal?" buyurmuştur. Bunun üzerine hemen Medine yoluna düştü. Medine-i Münevvere'ye gelince doğruca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifine gidip Ravda-i Mutahhara'ya yüzünü gözünü sürerek ziyaret etti. Resulullah aleyhisselamla geçirdiği günleri hatırlayıp hasret ve muhabbet gözyaşları dökerek uzun müddet ağladı. Bu sırada Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin onu görüp boynuna sarılmışlardı. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerinin Medine'ye bu gelişinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin bir ezan okuması için çok ısrar etmişlerdi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh bu ısrara dayanamayarak bir gün sabah namazı vaktinde ezan okumaya başlamıştı. Peygamberimizin aleyhisselam mescidinden Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerinin sesiyle yükselen ezanı duyan eshab-ı kiram yerlerinden fırlayıp kadın erkek, çoluk çocuk hep sokaklara dökülmüşlerdi. Hepsi Resulullah aleyhisselamla yaşadıkları saadetli günleri Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın okuduğu ezan sedalarıyla hatırlayıp ağlaşmışlardı. Fakat Bilal-i Habeşi radıyallahu anh ezanda "Eşhedü enne Muhammeden Resulullah" derken Peygamber Efendimizin mübarek ismi geçince hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ezanı tamamlamak için kendini zorladı, gene gözyaşlarını tutamadı. Böylece ağlıya ağlıya ezanı bitirdi.
O gün Eshab-ı kiram sanki Resulullah'ın bulunduğu günlerden bir gün yaşadı. Peygamber Efendimiz'e olan hasretleri ve derin muhabbetleriyle ağlaşarak o günleri yad ettiler. Bu ezan Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın okuduğu son ezan oldu. Birkaç gün Medine'de kaldıktan sonra Şam'a döndü. Fakat yolda çok hastalanıp evine güçlükle varabildi. Bu hastalıkla ömrünün son günlerini geçirdi ve vefat etti. Vefat edeceği sırada büyük bir sevinç içinde, "Oh ne tatlı, artık Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarıyla buluşacağım" demiştir. O, imanında gösterdiği sebat ile ve Resulullah Efendimiz aleyhisselamın hayatında yanından ayrılmayıp hizmet etmesiyle hep sevilip ve rahmetle yad edilmektedir. Hazreti Ebu Bekir onu kölelikten azat edince, Hazreti Ömer, Seyyidimiz Efendimiz Ebu Bekir, Seyyidimiz Bilal'i azat etti buyurmuştur. Peygamberimiz aleyhisselam, Bilal ne iyi kimsedir, o müezzinlerin efendisidir ve Bilal Habeşlilerden ilk Müslümandır. Ey Bilal, zengin olarak değil, fakir olarak öl buyurdu. Bilal-i Habeşi Hazretleri bir gün Mescid-i Nebi'deyken büyük bir neşeyle coşuyor, yerinde duramıyordu. Hazreti Ömer bu halini görüp, "Ne yapıyorsun ya Bilal? Mescitte böyle yapılır mı?" dedi. Bu sırada Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem mescitte oturuyordu. Bilal-i Habeşi Hazretleri, "Resulullah'a soralım ya Ömer" dedi. İkisi birlikte Peygamberimiz aleyhisselamın yanına varıp oturdular. Durumu arz ettikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi radıyallahu anh hazretlerine bu halinin sebebini sordu. Bilal-i Habeşi Hazretleri, "Nasıl sevinip neşelenmeyeyim ya Resulallah? Allahü Teala bana hidayet nasip etti. Halbuki Kureyş'in ileri gelenlerinden niceleri inatları sebebiyle bu hidayetten ve ebedi saadetten mahrum kaldılar. Onlara hidayet nasip olmadı" dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dokunulmamasını ve sevinip neşelenmesinde serbest olduğunu tasdik buyurdu.